Ekran başındaki değerli izleyicilerim, yanımda kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Bülent Koç hocam var. Burnumuzda estetik problem varsa nefes alma sorunlarıyla aynı anda çözülebilir mi hocam?
Çözülebilir mi? Gayet güzel bir soru. Hani burnu yalnızca estetik bir organ olarak düşünmemek lazım. İçiyle dışıyla önemli bir organ. Hı. Dışıyla yüzümüzün ortasında yüzümüzün karakterine önemli bir destek veren yapı. İçiyle de nefes almamızı, vücudumuza oksijen sağlayan bir organ. Hı. Yalnızca estetik bir yapı olarak değil, aynı zamanda nefes almanın da düzeldiği ameliyatlarla çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. İkisi birlikte aynı ameliyatta gayet güzel bir şekilde düzeltiliyor. Doğru olan da bu aslında.
Peki e, Bülent hocam, burnu neye göre tasarlıyorsun? Tasarlarken hangi noktalara dikkat ediyorsun?
Bunu tasarlarken ben yüze bakıyorum aslında. Hani e, bazen hastaların orantıya, e, bazen hastalarım soruyor hani e, bu burnu bana neye göre tasarladınız?
Orantıya mı?
Çoğu da beğeniyor aslında ilk tasarımda. Üzerinde ayrıntıları konuşuyoruz. Aslında yüzünüzün taşıdığı, yüzünüzde ön planda olmayan, özellikle yüzünüzü ve gözlerinizi ön plana çıkartan burun ameliyatı başarılı bir ameliyat. Hmm. Hani ameliyat sonrası ben çok ameliyat oldum diyen bir burun yapısı olmaması lazım. Çünkü insanın güzelliğinin sembolü aslında burun değildir. Burun yüzle uyumlu olduğu zaman yüz ortaya çıkıyor.
Bazen hastalar o abartıyı istiyorlar.
Bazen istiyorlar e, ama e, genelde o burunla anılıyorlar sonrasında da.
İstiyorlar.
Hani bakıldığı zaman nerede olduğunuz, ne zaman olduğunuz, burun üzerinden bir ameliyat konuşması oluyor ama ben her zaman diyorum gözleriniz ön plandaysa, onların güzelliği ön plandaysa ameliyatınız başarılı geçmiştir.
Değil mi? Güzel. Peki doğal burun ameliyatı bu anlattıklarını mı kapsıyor hocam?
Tabii yüzümüze uygun, yüzümüzle uyumlu, e, yüz güzelliğini ortaya çıkartan, kimliğimizi bozmayan burun yapısı aslında size özel, sizin e, doğal yüzünüze yakışan burun e, ameliyatıdır.
Sanırım e, bunu erkekler daha çok tercih ediyor. Yani hocam burnumu yap ama belli olmasın.
Tabii. Erkeklerde <clears throat> biz zaten ikiye ayırıyoruz. Hani e, kadınlarda ve erkeklerde burun yapısı farklı. Erkeklerde daha düz bir burun profilidir. Daha güçlü durur. Çok incelsin, çok kavisli olsun, çok ucu kalkık olsun istemezler.
Evet ya. Ha.
Erkeklerin bir de çoğu aslında burun içinde bir problemi varken nefes alma ile ilgili aynı ameliyatta burası da düzelir mi diye konuşup e, estetiği eklediğimiz ameliyatlar oluyor.
Gösteriyor musunuz şöyle olacak böyle olacak diye?
Gösteriyorum bilgisayar tasarımıyla da e, her zaman e, bunun yalnızca bir tasarım olduğunu, Hı. bunun üzerinden konuştuğumuzu, aslında hastanın aklındaki burun yapısını öğrenmek için bir tasarım atarsınız ortaya. Burada ya burası böyle mi olsaydı, şurası böyle mi olsaydı dediğinde biz oradan tüyoları alıyoruz zaten.
Üzerine.
Hastanın nasıl bir burun istediğini, oradaki olması gerekmiyor.
Hmm.
Yani konuşmak amaçlı.
Peki Bülent Hocam, e, burun ameliyatında kullanılan yeni teknikler neler?
Burun ameliyatı efsane bir ameliyat. Eskiden çok sıkıntılı atlatır insanlar, e, morarmalar, şişmeler e, çok anlatılırdı.
Bir de şeyler, gazlı bezler sokuluyordu metrelerce.
Gazlı bezler, kalın tamponlar. Bunlar arasında olmak isteyen ve biraz korkan hasta grubunu da bu ameliyattan uzaklaştıran faktörler.
Hmm.
Şimdi ne yapıyoruz? Tabii burnun bir kısmı kemik. Yaklaşık üçte biri, bazen üçte ikisi falan. E, kemik yapı sert bir doku. Şekillendirmek için daha rigid davranılıyordu. Kırmalar eskiden keskiyle, çekişle falan oralar düzeltiliyordu. Şimdi ultrasonik cihazlarla, piezo cerrahisi dediğimiz yalnızca titreşimle kemiği törpüleyen cihazlarla bunu yapıyoruz. Tabii yüze çok fazla travma etkisi yaratmadığın zaman çok kan gelip çok şişme, çok morarma, çok ağrısızı sonrasında olmuyor ameliyatın. Ha, bir de buna e, tampon koymayarak tamamladığınız zaman e, çok daha iyi bir ameliyat süreci oluyor.
Ya o ne sıkıntılı bir şeydi.
Nasıl yapıyoruz? Bunun içine tampon koymadığınız zaman orayı bir şekilde desteklemek lazım. Bunun içine eriyen dikişlerle tampon görevi oluşturacak şekilde kapatabiliyorsunuz. Böylece tampon koymanız gerekmiyor. E, hastalarımız da bir hafta sonra burun alçılarını aldırmaya geldiklerinde de o tampon korkusu olmadığı için daha rahat bir süreç oluyor. E, daha sıkıntısız geçiyor açıkçası.
Ben burun ameliyatı olmadım ama birçok arkadaşımın geçirdiği operasyonları biliyorum. Eskiden, yani eski yöntemlerle şimdiki arasında inanılmaz farklar var. Gerçekten gittiğinizde anlayacaksınız. Eskiden buralara kadar morarmalar, sokağa çıkamamalar. Şimdi bakıyorum ameliyat iki gün sonra tık yemekteler, bir yerde bir bant.
Evet evet ikinci gün aslında şey, normal hayatınıza dönebiliyorsunuz bizim bazı uyarılarımız dışında. E, artı bu dönemde maske de yüzü bu iyileşme sürecinde güzel saklıyor.
Tabii. Peki maske yaptığınız burnu etkiliyor mu? Hani şurada bir...
Maske yaptığımızda normal bu kullandığımız ince e, cerrahi maske dediğimiz maskelerde hiçbir sıkıntı yok. Yani ameliyat sonrası başlayıp sürekli kullanabilirsiniz.
Ha.
Ama işinize özel daha kalın maskeler kullanmanız gerekiyorsa onunla ilgili ayrı konuşuyoruz hastalarımızla. Onda biraz sıkıntı olabilir.
Belki bandaj biraz kalınlaştırılır ki iz yapmasın diye.
Tabii üstüne destek falan koymak gerekir.
Peki Bülent Hocam, piezo burun estetiğinin diğer yöntemlerden farkı nedir? Piezo.
Piezodaki en önemli fark bizim kemik yapısını dediğim gibi kırmadan e, ultrasonik dalgalarla titreşimle düzeltmemiz. Burunda da aslında iyileşme dönemini de etkileyen, başarıyı da çok etkileyen, doktorun ameliyattaki başarısını, elini kolaylaştıran en önemli faktör de kemiğe yaptığınız müdahale.
Hmm.
E, o bölge çünkü kıkırdak gibi esnek bir yapı değil. Dikişle çekip, uzatıp, kıvırıp e, bir şekilde şekillendirmiyorsunuz. Daha rigid davranmanız lazım. Piezo ile bu burun kemiğine olan müdahale içinde de dışında da çok daha rahat, birçok şeyi çok daha rahat yapabiliyoruz. Bu hem ameliyat başarısını arttırıyor hem de ameliyat sonrasında insanların en çok sorduğu işime gücüme ne zaman dönebilirim, çocuğumla ne zaman ilgilenebilirim, normal hayatıma ne zaman dönebilirim, spora ne zaman dönebilirim.
Evet.
Birçok açıdan bunları e, hızlandıran ve Normal hayata geçişi hızlandıran bir faktör.
Daha kolay bir operasyon.
Tabii.
Peki piezo burun estetiği hangi burun yapılarına uygun?
Aslında e, her burun yapısında kullanılabiliyor. Çok sorulan bir soru. Hani bende uygun mu, bende olur mu diye. Ameliyatların yüzde doksan dokuzunda ben kullanıyorum. Burun içinde de kullanılıyor. Burun içindeki nefes almamızı etkileyen kemik eğriliğinde.
Hı.
Çünkü burnun ortasında şu orta hattan devam eden bir bölme var. Bir duvar gibi düşünün, iki odayı ayıran.
Hı.
Bunun sağa ya da sola eğrilikleri nefes alma problemi yaratıyor.
Hı.
Bunun ön kısmı kıkırdak, arkası kemik olarak devam ediyor genize kadar. Yani burada kemik yapısını da siz e, çok fazla travma uygulamadan düzgün bir şekilde alırsanız ameliyat sonrası hem iyileşme, nefes almaya dönüş hem de kanama gibi ihtimalleri de azaltıyor. Yani bütün burun yapıları için uygun diyebiliriz.
Hastaların korktuğu morarmalar ve şişmeler. Biraz önce söyledik ama yine de merak ediyorlar. Moraracağım mı, şişeceğim mi? Korkuyor insanlar.
Evet, şimdi yeni yöntem, özellikle bu piezo cerrahisi artı uyguladığımız yeni teknikler var, artık eskisi gibi değil. Bunlar bunu ciddi oranda azaltıyor. Ama e, bünyeniz de çok önemli. Hani her yere dokunurum, çarparım, hemen morarırım dediğiniz bir yapınız varsa e, ne yaparsanız yapın bir miktar oluyor.
Yapın. Ben öyleyim. Hemen hemen morarıyorum.
Evet, ama açık ten de çok önemli, ince cilt çok önemli.
Çok çünkü beyazım. Evet, evet.
Onlar sizde var. Onlar hemen etkileyebilir.
Doktorun suçu yok yani bunda.
Evet, yani bazı bünyeler ne yaparsanız bir miktar yanıt veriyor.
Evet.
Ee, ben her zaman diyorum bu kalıcı bir şey değil. Ee, bunun da bir tedavisi var. Hızlandırabiliyoruz. Zaten siz iki üç hafta kendinize ayırıyorsunuz iyi kötü. Bu dönemde de yüzde doksanı bunların rahatlıyor. Ee, önemli olan sonra baktığınız burun sonuç.
Evet. Peki sevgili Bülent Koç hocam, burun ameliyatında mesela bazı operasyonlarda mevsim var. Burun ameliyatında da mevsim var mı? Şu mevsimde yapamam diyor musunuz?
Burun ameliyatında mevsim aslında sizin rahat olduğunuz dönem. Yani e, biz kışın, yazın ya da ilkbaharda, sonbaharda daha iyi olur diyeceğimiz bir ameliyat değil.
Değil.
Çünkü yılın çoğu zamanı sıcak olan, soğuk olan ülkeler var. Her yerde yapılıyor. Ama ne değişiyor? Bizim önerilerimiz değişiyor. Yani soğuk varsa soğuğa dair neler yapacaksınız? Çok sıcaksa güneş kreminizi nasıl kullanacaksınız? Şapka takacaksınız, yüzünüzü gölge yapmanız lazım. Çok fazla sıcak saatlerde dışarıda bulunmayacaksınız. Yalnızca e, öneriler değişiyor ama rahat olduğunuz, işinizin, gücünüzü, kendinizi psikolojikmen hazır hissettiğiniz dönem aslında doğru mevsim.
Mevsimi yok diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Yeter ki siz iyi olun. Peki daha önce başarısız bir burun ameliyatı geçiren biri tekrar ameliyat olabilir mi?
Tekrar ameliyat olabilir. Ee, bu konuda karamsar olmamaları lazım. Ee, başarısızlığın da iki türü var. İyileşmeye bağlı olabilir, ameliyatta bir terslik olabilir. Artı hasta e, iyi bir burnu beğenmeyebilir. Bunların hepsi başarısızlık olarak sayılabiliyor.
Hmm.
Ee, ama e, gerçekten elle tutulur bir problem varsa, hastanın kemiğinde problem olmuştur, burnu ucu biraz inmiştir falan. Bunlar ikinci ameliyatlar. Hani ikinci ameliyat olmuş, başarısız olmuş olabilir. Üçüncü ameliyatlar, dördüncüler yapılabiliyor. Ee, eskiye göre bu revizyon ameliyat diyoruz ikinci, üçüncü ameliyatlar. Çok daha, çok daha başarılı bir şekilde yapılıyor, korkmamaları lazım.
Yapılabiliyor yani. Bunun...
Sosyal medyadan birkaç soru e, çıkardım, sorabilir miyim?
Tabii tabii lütfen.
Peki Bülent Hocam, burnum küçükken kırıldı. Şu an nefes alma problemi yaşıyorum. Estetik operasyonla şekli düzeldiğinde nefes alma problemim de geçer mi?
Aslında bir bina gibi düşünün. Ee, hani dışı doğru olduğu zaman içi yamuk olmuyor, içi yamuk olduğu zaman dışı doğru olmuyor. Birlikte ayakta duran üç boyutlu bir yapı.
Hı.
Dışında problem varsa burnunuz eğilmiştir, çökmüştür, e, yamulmuştur. Bunlar hepsi iç kısımda da problem yaratıyor ve nefes almada da e, bir şekilde bir problem oluşuyor.
Hı.
E, dışında problem varsa çoğu hastanın nefes alma problemi de var. Dışını onardığımız zaman biz iç kısmını da aynı ameliyatta onarıyoruz. Yine bu ortada septum dediğimiz e, nefes almayı e, sağlayan, ayıran bölmeyi tekrar oluşturup nefes almayı da aynı ameliyatta düzeltebiliyoruz.
Kızım on sekiz yaşında burun estetiği yaptırmak istiyor ama biz izin vermiyoruz. Burun estetiğinde yaş sınırı var mı? Riskleri neler?
Yaş sınırı artık on altı on yedi gibi başlanabilir.
Baş bence de, bence de.
Acele etmiyor çoğu hastamız. on sekiz artık yerleşmiş gibi ama on altı on yedide burun için artık sıkıntı olmuyor. Hele ki nefes alma problemi yoğunsa daha erken de yapılabilir. Yani on beşinde on dördünde de yapılabilir. Çünkü tıkalıdır çocuk. E, nefes alamıyordur, gelişimini etkiliyordur, derslerini etkiliyordur, sürekli enfeksiyonu. Buradaki e, bu problemin yarattığı risk aslında ameliyat riskinden çok daha fazla. Ama on altı on yedi yaşına gelen biri için e, ameliyat doktorunda bakıp uygun gördüğü zaman yapılabilir.
Hiçbir riski yok ve yapılabilir.
Tabii yapılabilir.
Burun estetiği yaptırmak istiyorum ama sürekli çalışıyorum. Estetikten ne kadar süre sonra işe dönebilirim?
Masa başı bir iş yapıyorsanız iki üç gün sonra dönebilirsiniz. Ama biraz daha ağır bir iş yapıyorsanız çok fazla ağırlık kaldırmadan işinize yine dönebilirsiniz.
Hmm.
Bir hafta e, burun üstünde plastik bir atel duruyor.
Evet.
Bunu birinci hafta alıyoruz. Ben birinci haftada bu alındıktan sonra daha rahat başlayın diyorum ama işini bırakamayan hastalarımız var. Kendi işi gitmesi lazım.
Onunla evet.
iki üç gün sonra gidin, masa başı hiçbir problem yok. Gayet rahat başlanabilir.
altı ay önce burun estetiği oldum. Üst dudağımda ve burnumda ağrılar var. Ne yapmalıyım? Ne kadar süre sonra geçer diyor.
Ee, bazen çok sık değil bu tip şikayetler. Öncelikle onu söyleyeyim. Uyuşmalar, ağrılar e, çok az hastada oluyor. Bazı hastalarda gerçekten böyle sinirsel hassasiyetler de oluyor.
Hmm.
Tabii ameliyatın e, nasıl olduğu, ne yapıldığı, önde kemikte çok mu çalışılmış? Tabii burada ufak tefek sinirler var. Bazılarını görüyorsunuz, bazılarını göremiyorsunuz. E, ama kalıcı olduğunu ben düşünmüyorum.
Geçecek.
Biraz gecikmiştir, altı ayda geçmemiştir ama biz bir yılı mutlaka tamamlayalım diyoruz. Bazı, hasta, bazı hastalarda kalın ciltlerde iki yıl civarında geçirmek lazım.
Hmm.
Bence zamanla düzelecektir. Ee, Çok canını sıkmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, takılmayın. Her estetikte oluyor böyle şeyler. Burun estetiği yaptırdım fakat orantısı doldu. Beğenmedim. Tekrar yaptırsam istediğim gibi olur mu? Daha mı riskli?
Yani e, dediğim gibi gerçekten bir problem olması lazım. E, bazen aklınızdaki burnu e, ne anlatabiliyorsunuz, ne gösterebiliyorsunuz, ne de onunla doktorla birlikte onunla hmm. uzlaşamayabiliyorsunuz. E, bazı hastalarda ben psikoloğa gözükmelerini ya da bir psikiyatriste de önce gözükmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bakıyorsunuz burun güzel de olabiliyor. Ee, çok ince milimetrik değişiklikler istiyor. Tabii bu bir cerrahi. Sonuçta ameliyat ediyorsunuz, kesiyorsunuz, ediyorsunuz.
Tabii.
Ufak tefek problemler olabilir. Ufak tefek düzensizlikler, asimetriler bile aslında natürel bir görüntü oluşturuyor. Ama bunlara takıldığınız zaman bunlar sizin için rahatsız eden faktörlere dönüşüyor. Yani cerrahiye girerken e, gerçekten belirgin bir nedeninizin olması lazım. Hani bu burun değişecek ve siz bu değişimden mutlu olacaksınız. Size yarayacak bir değişim olması lazım. E, ama böyle problemi var diyelim, e, gerçekten düzeltilmesi lazım. İkinci ameliyatta birinci ameliyat gibi düşünebilir. Doktor için biraz daha yavaş çalıştığı, e, tecrübe gerektiren bir durum ama iki üç ameliyatlar yapılabiliyor.
Hiçbir sakıncası da yok.
O konuda içi rahat olması lazım.
Ben altı kere göğsümü yaptırdım. Altı. <laughs> Niye güldün Oktay? Altı kere yapıldı o göğüs. Yani hiçbir sakıncası yok. Ee, istediğiniz şekli bulana kadar burnunuz yapılabilir diyor hocam. Doğru mu hocam?
Yapılabilir. E, bu konuda da doktorlarına güvenmelerini, beraber konuşup orta yolu bulmaları en sağlıklı sonuç.
Evet. Evet. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Bülent Koç hocam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Harikaydınız ve çok şıksınız.
Çok teşekkürler. Siz de aynen.
Teşekkürler hocam.
Çok teşekkür